Benim kızım bu camianın içinde. 20 senedir bu camianın bütün gençlerini tanırım. Yani aynı beraber yaşıyoruz gibi. Her zaman gelirler giderler. Kızım 18 yaşlarındaydı. Böyle evde namaz kılmaya başladı. Namaz kılınca bayağı tepki verdim. Yani bu nereden çıktı bu namaz? Çünkü ben de annemden hiç dini bir bilgi almadım. Almadığım için çocuğuma bayağı tepki verdim. Ve dedim ki evladım yani arkadaşlarını tanımak istiyorum, görmek istiyorum. Sonra arkadaşlarını görünce o da izah etti. Anne böyle böyle dedi. Ben de girdim ve o gençlerle tanıştım. Son derece dindar, böyle milliyetçi, Atatürkçü gençler bunlar. Sonra benim kızım iki üniversite bitirmiş. Son derece iyi aile çocukları. Adnan Bey'e Allah bin kere razı olsun. Benim çocuğuma dini bilgi verdi ve onun çocuğumun sayesinde ben de 10 senedir namaz kılıyorum ve bana da vesile oldu. Yani Adnan Bey'in yapmış olduğu iyilikleri hiçbir zaman unutamayız. Her zaman onun arkasındayız. Onlara atılan iftiralara da asla inanmıyoruz. Adnan Bey'in eserlerinin bir bölümünü çok kitaplarını hep lisedeki okullarda, üniversitede hep dağıttım ve herkesten iyi neticeler aldım. Herkes çok memnun oldu. Allah razı olsun Hanife teyze dediler. Böyle bir kitap dağıtıyorsun. Hepsi okudular ve arkadaşlarımın çoğu benim gibi Allah nasip etti. Onlar da namaz kılmaya başladılar. Yani bu vakıf son derece iyi insanlar, son derece dindar, son derece milliyetçi, anneye babaya son derece saygılı ve Adnan Oktar Bey son derece vicdanlı ve merhametli bir insan. Devamlı annenizle ilgilenin, annenin babanızla ilgilenin. Beyim kanser oldu, çocuklar böyle seferber oldular evlatlarım. Yani beyimin vasiyeti var. Sakın evlatların onların arkasından git. Sakın benim gibi hata yapma dedi. Çünkü beyim de biraz böyle dine karşıydı. Ama son anda o da çok değişti maşallah. İnşallah cennete gitmiştir. Onun için yani ben evlatlarımla iftihar ediyorum ve Adnan Oktar Bey'in hakkını da hiçbir zaman ödeyemem. Allah ondan da razı olsun. Bu çocuklardan da razı olsun. Allah yollarını açık etsin.
Amin.
Allah hepinizden de razı olsun. Geldiniz, bizleri dinlediniz. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Teşekkür ederiz.
Eğer Adnan Oktar Bey zaten böyle gece kulüplerine gitmiş olsaydı, içki içmiş olsaydı, efendim böyle işte gizli işler yapmış olsaydı o zaman hiçbir zaman gündeme gelmezdi. Değil mi ki dinle uğraşıyor, değil mi ki ilimle, değil mi ki bilimle uğraşıyor.
Evet.
O yüzden uğraşıyorlar yani. O yüzden uğraşıyorlar.
Yani bizim evlatlarımız namaz kılmasaydı, şimdi içki, gazino, barlarda gezseydi baş köşede gazetelerde
Ama
İsterseniz
çıkardı.
elhamdülillah ki yani.
sırayla.